Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu parçanın yazarının asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada yazarımız neyden şikayetçi, asıl neyden hoşnut değil bunu arayacağız. Öyle bir çağa geldik ki sanki her şeyin içi boşaltılmış gibi geliyor bana. Şairlik, yazarlık, gazetecilik, eleştirmenlik gibi birçok dalda ve genel anlamda sanatçılık. Ne geçmişin adanmışlığı, içtenliği, çalışkanlığı, duyarlılığı, ne de belli değerlerin asla hafife alınmayışı. Şimdilerde bunların tekine bile doğru düzgün sarılan, sahip olan, onları yücelten tek bir eserle bile karşılaşamıyorum. Çok kötüm, çok kötümser olduğumu düşünenler olacaktır ama ben sadece gerçekçi olduğum düşüncesindeyim diye bitirmiş sözlerini yazarımız ve gerçekten de açıkçası biraz kötümser geldi sanırım hepimize. Çünkü şair, gazı, yazar, gazeteci, eleştirmen ve genel anlamda tüm sanatçıları, tüm sanat e, dallarını içine alarak hiçbir şekilde günümüzde geçmişin değerlerinin, işte çalışkanlığının, duyarlılığın, belli değerlerin, işte hafife alınmayışının artık görülmediği, bunları hiçbir şekilde göremediği, tek bir eserde bile bunlarla karşılaşmadığını söylüyor yazarımız. Evet, biraz açıkçası kötümser geldi. Bakalım neymiş asıl yakındığı? Aslında asıl yakındığı şurası. Bakacağız ve bulacağız. Edebiyat dünyasında yer alan yeni nesil yazarlar modernizmin etkisiyle geçmişi yok saymaktadır. Geçmişin değerlerini bulamıyor ama bunda modernizmin etkisi e, söz konusu değil veya geçmişi e, yok saymak gibi söz konusu değil. Geçmişin o yapısını günümüz yazarlarında veya genel anlamda sanatçılarında göremediğini söylüyor. Sanat eserlerinde ele alınan konular hakkıyla yansıtılmamakta ve özgün eserler ortaya konamamaktadır. Arkadaşlar, özgünlük veya konuların yetersiz bir şekilde ele alındığına dair bir vurgumuz yok. Değişen çağa ayak uyduramayan sanatçılar geçmişle gelecek günümüz arasında bocalamaktan başarılı eserler verememektedir. Sanki var olan sanatçılar çağa ayak uyduramadı ve o yüzden geçmiş, gelecek, günümüz arasında nereye ait olduğunu bir türlü kararlaştıramadan bocalıyor gibi bir anlamı var. Ama seçenek olma ihtimalimiz yok, yani doğru seçenek olma ihtimali yok. Günümüzdeki sanat eserleri maneviyat ve kıymet bilir halden çok uzak ve yüzeysel olarak ortaya konmaktadır. Arkadaşlar, şurada belirttiğimiz e, eksiklikler maneviyat, kıymet bilir olmak ve içtenlik ve işte ya veya derinlik diyebileceğimiz şeyden çok uzak, yani yüzeysel. Şu ana kadarki seçenekler arasında cevap olmaya en yakın seçeneğimiz. Karamsar bakış açısı çağımızda yetişen sanatçıları duyarlılıktan uzak bir hale getirmiştir. Ee, arkadaşlar sanki burada da anlam şu gibi çıkıyor.
Var olan günümüz sanatçıları karamsar bir bakış açısına sahip. Bu yüzden de duyarlı değiller, duyarlılıktan uzak bir hale gelmişlerdir diyor. E böyle bir vurgu da söz konusu değil. Seçenekleri e, belli sebeplerle eledikten sonra rahatlıkla D seçeneği cevabımızdır deriz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yukarıdakileri en kapsamlı biçimde açıklayan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Hemen okuyalım, anlayalım ki en kapsamlı bir şekilde hangi cümlemiz yukarıdakini özetlemiş görelim. Okudukça sizi maceradan maceraya atıp sarsacak, hayatınızı alt üst edecek satırları evinden bile çıkmayan, pek arkadaş edinmeyen, küçücük ve kısıtlı bir dünyası olan biri yazabilir. Derin acılar çekmiş, büyük kayıplar yaşamış bir ressam en umutlu resmi çizebilir. Ağlamadan ağlatabilmek, yaşamadan yaşatabilmek, duymadan duyurabilmek. Sanatçıları sanatçı yapan belki de bu güçtür. Ne kadar da güzel tanımlamış sanatçılık kavramını ve farklı bir açıdan bakmış metnimiz. Hemen bunu en kapsamlı biçimde açıklayan cümleyi belirleyelim. Sanat benzersiz olmak, fark yaratmak demektir. E burada benzersiz olmak, fark yaratmak olsa olsa özgünlüğe bir atıftır ama bizde özgürlük vurgusu yok. Dikkat ederseniz bir de bizdeki vurgu e, kişinin olduğundan çok farklı dünyalar yaratabilmesidir sanatçılık. Bu güçtür gibi bir vurgumuz var. Kendisinden beklenmeyeni ortaya koymak sanatçının en büyük meziyetidir. Neden olmasın? Çünkü biz küçücük kısıtlı bir dünyası olan, işte doğru düzgün arkadaşı olmayan, sosyal hayatında evinden bile çıkmayan birinin e, okudukça bizi maceradan maceraya atabilecek eserleri yazmasını çok beklemeyiz, değil mi? Veya çok derin acılar çekmiş, e, büyük kayıplar yaşamış birinin, bir ressamın en umutlu resimleri e, işte kaleme almasını, çizmesini, renklendirmesini bekleyemeyiz, beklemeyiz aslında. Dolayısıyla kendisinden beklenmeyeni ortaya koymak sanatçının en büyük meziyetidir, yeteneğidir demiş. O yüzden e, noktamızı burası hak etti şimdilik. Bir eserin sanat eseri sayılması için zıtlıkları içinde uyumla barındırması gerekir. Evet, yukarıda bir zıtlıktan bahsediyor ama kişi ve eseri arasındaki zıtlıktan bahsediyor burada. Yoksa eserin e, sanat eseri sayılması için eserin içinde zıtlıklar olması değil. Dolayısıyla eledik bu seçeneği de.
İnsanları derinden etkileyen sanatçıların eserleri çok beğenilir. Böyle bir şey de söylemedi. Yürüyeceğimiz güzergah bu değil. Kurmaca dünyayı estetik olarak sunan kişiye sanatçı denir. Arkadaşlar yukarıdaki söylediğimden hareketle işte bütün eserler kurmacadır ya da kurmaca bir dünya üzerine kurulmuştur gibi bir genellemeye yol açar bu seçenek. Böyle bir genelleme yapamayacağımız için cevabımız aslında az önce emin olduğumuz gibi B seçeneğidir. Kendisinden beklenmeyeni ortaya koymak sanatçının en büyük meziyetidir ifadesi. Cevabımız Bolu'dur. Selam arkadaşlar. Bu parçada edebiyatla ilgili dikkat çekilen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Parçada edebiyat kavramı ele alınmış muhtemelen ve bununla ilgili dikkat çekilen düşünce ya da öne çıkarılan düşünce nedir? Bunun peşindeyiz. Hemen okuyalım metnimizi. Edebiyatın nedenli usta bir öğretici olduğunu çoğu zaman fark etmeyiz. Hemen aslında edebiyatla ilgili bir fikir söyledi bize ilk cümleden itibaren. Edebiyat usta bir öğreticidir. Biz fark etsek de farkında olmasak da iyi okuyucular hayatın akışında çok daha hızlı büyüyüp olgunlaşır. Kitaplarda hayata dair o kadar çok ayrıntı, deneyim, neden sonuç ilişkili yaşanmışlıklara ve bunların sonrasındaki etkilerine şahit olurlar ki benzerleriyle bile karşılaştıklarında farkında olmasalar da ne yapacaklarını biliyor halde olurlar. Bu bağlamda bakıldığında edebiyat bir yaşam koçudur. Bu da yukarıyı özetleyen bir ifade. Büyüme sanatını bize ilmek ilmek öğretip bizi hayatla bütünleştirir demiş edebiyat için. Çok da güzel bir metin olmuş. Bakalım anladıklarımızı, derleyip toparladıklarımızı özet bir şeklinde nerede bulacağız? Seçeneklerimizi inceleyelim. Kitaplar insanların bilgi dağarcığını zenginleştirip genel kültürünü arttıran güçlü kaynaklardır. Şüphesiz bu bilgiler çok doğru ama yukarıda vurgulanan e, bir yaşam koçu edasıyla bizi hayata hazırlayan edebiyattı. Yoksa genel kültürü, bilgi dağarcığını arttırmak tabii ki bunlar da var ama vurgumuz, dikkat çekilen kısım bu değil. Okuyan ve okumayan insanlar arasındaki fark hayatın içinde her an her yerde fark edilebilir. Böyle bir kıyaslamaya girmedi arkadaşlar. Yani okuyan şöyleydi, okumayan böyle olur gibi bir kıyasa girmedi.
Kitap okuma alışkanlığını küçük yaşta kazanan çocuklar hayata karşı daha dirençli olur. Arkadaşlar, kitap okuma alışkanlığının yaşı veya bu ya küçük yaşlardaki çocukların bu sayede daha dirençli, daha güçlü, daha e, zorluklarla mücadeleye yatkın çocuklar olduğuna dair bir vurgumuz yok. Evet. Edebiyat çocukların zihinsel gelişimlerini olumlu yönde ilerleten önemli bir faktördür. Buna da bir vurgumuz yok arkadaşlar. Yani zihinsel gelişimi etkilemek anlamında edebiyatın işlevinden ya da öne çıkan bir düşünce olarak bundan bahsetmedi. Edebiyat hayatın içinden gelerek insanı hayata hazırlayan donanımlı bir okuldur. Arkadaşlar, donanımlı bir okul, insanı hayata hazırlamak vurguları bizim için önemli. Neden? Çünkü edebiyat bir yaşam koçudur dedi, usta bir öğreticidir dedi. Büyüme sanatını bize ilmek ilmek öğretip bizi hayatla bütünleştirir dedi. Bu yüzden gönül rahatlığıyla cevaba E seçeneği diyoruz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu parçada anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Yani bize ne anlatmak için yazıldığı, bize ne iletmek için yazıldığı bu paragraf, bulmamız gereken cevap bu. Öykülerimin mimarıdır yalnızlığım derdi yakın bir dostum. Öykülerimin mimarıdır yalnızlığım diyormuş. Çevrenizde dostlarınızın, ailenizin olmadığı bir yalnızlık değil bu. İçsel yolculuğunuzda kimseye aşikar edilemeyecek sözleriniz, kimseye doğrudan iletemeyeceğimiz düşüncelerimiz için özgürce konuşulabilen bir yer yazı. Hesapsız, içten geldiği gibi sürüp giden, dilenen yer, dilenen yerde yükselip alçalan, nabzını parmaklarınızın ucunda hissettiğiniz bir yaşam. Arkadaşlar, yalnızlık burada farklı bir anlamda ele alınmış. Fiziki yalnızlıktan değil, içsel yolculuğunuzdaki yalnızlık ya da özelleriniz ya da kimseye söyleyemeyecekleriniz, iletemeyeceklerinizi belki de yarattığı karakterler üzerinde e, dillendiren, ileten bir öykücümüzdürle karşı karşıyayız. Anlatılmak istenen düşünceyi bulalım beraber. Yalnız insanların birçoğu edebiyatla yakından ilgilidir. Bu genellemeye çoğumuz doğru diyeceğiz ama yukarıdaki söylediğimiz ki değerlendirirken ne dedik? Fiziki yalnızlıktan bahsetmiyor burada. Dolayısıyla cevap olamaz. Yazar öykülerinde her zaman yalnızlık konusunu daha ön planda tutmuştur. Arkadaşlar, öykülerimi oluşturmamdaki itici güç ya da mimari olarak yalnızlık tamam ama öykülerinde bu konuyu işliyor'a dair bir bilgimiz yok. O yüzden bu seçenek de olamaz. Yalnızlık yazarın öykülerindeki iç sesidir. Hmm. İç ses. Neredeki iç ses? Öykülerinde. Muhtemel cevap.
Kalabalık içinde olup da yazabilmek için yalnızlığı seçer yazarlar. Böyle bir vurgumuz da yok. Öyküyü diğer edebi türlerden ayıran yalnızlık getir, gerektirmesidir. Arkadaşlar sanki diğer edebi türlerde böyle bir gerek yokmuş ama öykü yazarken e, diğer edebi türlerden farklı olarak yalnızlık gerekirmiş gibi bir cümle. E, bunu da eleriz. Muhtemel cevabımız artık kesinleşmiş olur. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Yukarıdaki parça paragraftan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Sorumuzla beraberiz. Yukarıdaki paragraftan aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Edebi tarihimizde şiir hemen her dönem baş tacı olmuştur. Dünyanın heyecanının oldukça yüksek olduğu Tanzimat sonrası dönemde bile şiir her zaman hem okuyan hem yazan için öncelikli olmuş. Dönemlerinin en üstün isimleri bile oldukça ciddi konularda dahi görüşlerini şiir yoluyla halka anlatmıştır. Bunun nedeni dünyanın o kuru, süssüz hali mi yoksa halkın daha aşina olduğu şeklin şiir olması mıdır? Karar vermek zordur. Ancak şiirin saltanatı hiçbir dönemde ciddi olarak sarsılmamıştır. Bakalım arkadaşlar, aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılabilir? Tanzimata gelene kadar edebiyatımızda sadece şiir vardır. Arkadaşlar, e, Tanzimat'ta evet başka edebi türlerin e, çoğaldığını biliyoruz. Ama Tanzimata gelene kadar edebiyatımızda sadece şiir vardır gibi bir çıkarım e, metnimizden ulaşabileceğimiz bir çıkarım değil. Her zaman ön planda olan şiir çoğu sanatçının düşüncelerini de açıklama aracı olmuştur. Buraya gayet ulaşabiliyoruz. Neden? Çünkü dikkat ederseniz şurada bunu söyledi. Her zaman öncelikli olduğunu söyledi ve şurada dönemlerinin en üstün isimleri bile oldukça ciddi konularda dahi görüşlerini şiir yoluyla halka anlatmıştır dedi. Dolayısıyla her zaman ön planda olan şiir çoğu sanatçının düşüncelerini de açıklama aracı olmuştur ifadesine rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Şimdilik duracak. C seçeneğine baktık. Sanatçılar kendilerini hangi türde güçlü hissederlerse onu daha çok kullanmıştır. Arkadaşlar burada nedenler içinde bakın dikkat ederseniz ne var? Bunun nedeni dünyanın o kuru süssüz hali mi yoksa halkın daha aşina olduğu şeklin şiir olması mıdır? Gibi bir ikilem evet var. Ama burada kendilerini bu türde güçlü hissettikleri için şiir üzerine yoğunlaştılar diye bir ibaremiz yok. Şiiri tercih eden isimler genellikle düz yazıdan hoşlanmayanlardır. Böyle bir kıyaslama da söz konusu değildi. Düşünceler en iyi şekilde şiirle ortaya konur. Arkadaşlar bu da ulaşabileceğimiz veya genelleme yoluyla varabileceğimiz bir sonuç değil. Rahatlıkla B seçeneğini cevap olarak işaretlemeliyiz diyoruz.
Sevgili arkadaşlar merhaba. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır sorumuz. İnsan geleceğe dair umutlarını yitirince, içinde yarınların ateşini körükleyemeyince geçmişe döner hemen. O anlara sarılır, mutlu anlarıyla umutlanmaya, umutlu halleriyle yeniden hayaller kurmaya çalışır. Çoğunlukla geçmiş de ürpertir onu aslında. Acılar, yangınlar da oradadır. Çoğu zaman orada bulamaz ihtiyacı olanı. Yine de kendisinin olana sarılmak bir nebze soluklandırır ve sıkı sıkı sarılır dünlerine insan. Arkadaşlar, bir açmazı anlatan bir metin aslında. İnsan, insanlık geleceğe dair umutlarını yitirdiğinde, umut ateşini körükleyemediğinde geçmişine döner. Geçmişi çok mu güzeldir, çok mu iyidir? Orada acılar, yangınlar yok mudur? Elbette vardır. Hatta çoğu zaman aradığını orada da bulamaz. Ama yine de geçmiş kendisinindir, onundur ve ona sarılmak bir nebze de olsa onun nefes almasını sağlar. Bu yüzden de ya dünlerine yani geçmişine insan sıkı sıkıya sarılır diyor metnimiz. Geleceği anlamlı kılmak geçmişiyle doğru bir hesaplaşma gerektirir. Arkadaşlar, gelecekte anlam bulamaması geçmişiyle hesaplaşmadığından değildi parçada. Dolayısıyla bu yargı evet doğru bir yargıdır belki ama metnimizle ilgisiz. İçimizdeki umut kaybolmaya başlamışsa çözümü bulabileceğimiz tek yer anılarımızdır. Arkadaşlar, böyle bir eğilim vardır ama tek bir yer olarak çözümün başka hiçbir yerde bulunamayacağına dair bir vurgu söz konusu değil. Yarınından umutsuz kişi aradığını bulamasa da geçmişine sarılmaktan vazgeçmez. İşte derdini net bir şekilde özetleyen seçenek. Muhtemel cevaptır. İnsanlar hatıralarına döndüğünde mutlu zamanları hatırlamak ister. Arkadaşlar, burada mutsuz zamanlarının da olduğu vurgusu var. Dolayısıyla belki evet bu istek vardır ama bunu ön plana koyan bir ifade yok. Geçmişini hatalarıyla ve doğrularıyla dürüst bir şekilde ele alabilen insan gelecekte de mutluluğu yakalayabilir. Belki de en güzel e, ifadedir ama bu da metnimizde vurgulanan kısım değil. Metnimizde ne vurgulanmıştı? Yarınından umutsuz, yani geleceğine dair bir umut taşımayan, içinde geleceğe dair bir ateşi yanmayan, kıvılcımı kalmayan bir insan belki aradığını bulamaz ama yine de geçmişine sarılmaktan vazgeçmez. Çünkü orada bir nebze de olsa soluklanır demişti. Cevabımız C seçeneği.
Arkadaşlar merhaba. Net bir şekilde derdini anlatan soru tipimiz. Yukarıda vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Hangi düşünce vurguluyor, hangi düşünce ön plana çıkarılmak istenmiş belirleyelim birlikte. Her birimiz farklı alanlara ilgiliyiz, farklı alanlarla ilgiliyiz. Bazımız sanata yönelmişken bazılarımız bilim, ekonomi, siyaset, tarih, doğa gibi yönelimlere sahibiz. Hal böyleyken bazen aynı ilgide ilerleyenlerin bile aslında birbirlerinden farklı olduklarını da görürüz ki bu gayet doğaldır. Farklı ailelerin, farklı çevrelerin ürünü olarak insanların aynı konuya ilgileri olsa da onun farklı yönlerinde kendilerini bulmaları elbette olanaksız değildir. Bu açıdan baktığımızda aynı müzik eserlerinden farklı duygular devşiren insanları anlamak da kolaylaşıyor sanırım. Arkadaşlar, ilgilendiğimiz şey konumuz aynı olsa bile o konunun farklı yönleri olabilecekken dolayısıyla e, herhangi bir sanat eserinden de e, benzer insanların farklı duygular devşirmeleri, farklı duygularla duygulanım yaşamaları gayet olasıdır ve e, doğaldır demek istemiş. Şurada verdiği bilgiyle buraya bir çıkarımda bulunmuş yazarımız. Vurguladığı düşünce, vurguladığı, savunduğu düşünce de budur. Bakalım hangi seçenekte bunu bulacağız. İnsanlar kendilerine uygun yönelimlerde bulunmalıdır. Böyle bir şey söylemedi arkadaşlar yazarımız. İnsanların birbirinden farklı duygu ve düşüncelere sahip olması oldukça doğaldır. Gayet kapsayıcı. Mutluluğun kaynağı ilgimiz doğrultusunda ilerlemektedir. Arkadaşlar, ilgimize göre mutlu oluruz. İşte ekonomiyle ilgilenen daha mutludur. Çünkü paraya hakimdir. Siyasetle ilgilenen daha mutsuzdur. Çünkü işte entrikalar vardır falan filan gibi bir cümleler yoktu. Mutluluğun kaynağı ile ilgili, ilgimizle ilgili bir bağlantı kurmadı. İnsanın gelişmesinin tek yolu doğru aile, çevre ve çalışmadır. Buna da ulaşamıyoruz. Bu da vurgulanan düşüncemizle alakasız. Farklı alanlarla ilgili olmanın en büyük nedeni aile ve çevredir. Hayır arkadaşlar, farklı alan bir vurgusu tabii ki var. Ama yukarıda vurgulanan şey, benzer çevrede büyüsek, hatta aynı ailede bile büyüsek insanların farklı alanları, farklı e, düşünceleri olabilir. Hatta aynı alanla ilgilenen insanlar bile o alana farklı açılardan bakıp farklı yollarda ilerleyebilir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir deriz.
Arkadaşlar merhaba. Bu parçada anlatılmak istenen asıl düşünce aşağıdakilerden hangisidir sorumuz. Hemen okuyalım paragrafımızı. Nicedir anlam veremediğim bir durumdur. Özellikle turistlere hitap eden oteller veya başka işletmeler adlarını o kitlenin diline göre belirliyor. İşte önlerinde taksi tabelalı araçlar bulunduruluyor. İşte Welcome to Verona adı da gösterişli binada hemen dikkat çekiyor. Siz İtalya'ya tatile gitseniz Ankara Oteli'nde kalıp İzmir köfte yemek ister misiniz? Bizi anlatan çok güzel otel veya işletme adları bulabiliriz bence. Ki o insanların bizim kültürümüzü, doğamızı, tarihimizi merak ettiklerini ve bunun için geldiklerini de unutmamış oluruz böylece. Arkadaşlar uzun süredir birçok hmm, mecrada tartışılmıştır aslında bu konu. Biz işte Türk Türkiye Cumhuriyeti olarak ülkemize gelen bir turiste olabildiğince işte Welcome to Verona ismini verdiğimiz bir otelde ağırlamaya, onun diliyle işte yazılmış taksi tabelaları veya onun diline e, özel hazırlanmış e, başka e, etkinlikler sunmaktan geri durmuyoruz ve bunu özenle yapıyoruz aslında. Ama e, yazarımız diyor ki siz diyor İtalya'ya tatile gitseniz İtalya'yı merak ettiğiniz için gidersiniz. Dolayısıyla orada Ankara isimli bir otelde kalıp e, İzmir köfte yemek istemezsiniz. O yörenin yemeklerini tatmak, o yörenin kültürünü tatmak istersiniz. Emin olun diyor, bizim ülkemize gelen insanlar da bunun için geliyor. Bu tarz bir beklentiyle geliyor. Yoksa kendini Verona'da gibi hissetmek istese Verona'ya zaten hakim e, o turist, turistimiz diyor. Bakalım bu noktadaki asıl düşünceyi kavradığımızı düşünüyorum. İnsanlar gezmek üzere gittikleri yerlerde o bölgeye özgü şeylere merak besleyip onları tercih ederler. Tam da istediği, yani vurgulamak istediği, dikkat çekmek istediği kısım muhtemel cevabımızdır. Turistlere yönelik seçimlerimiz ülke gelirlerini de kötü etkiler. Arkadaşlar burada herhangi bir gelirle ilgili, kazançla ilgili bir vurgumuz yok. İnsanların gittikleri yerde kendi kültürlerini görünce mutlu olurlar. Tam tersini savunuyor. Evet, kendi kültürünü görmek belki o an gülümsetebilir o insanları ama e, böyle bir amaçla gelmediklerini savunuyor yazarımız. Turistlere yönelik olan bu yabancılaşma kendi kültürümüzü de olumsuz etkilemektedir. Bu seçenek var olan düşünceyi bir üst seviyeye, bir sonraki seviyeye getirerek açıklamış. Dolayısıyla olayın içine yorum da katmış. O yüzden bu seçenekten uzak durabiliriz, durmalıyız. Neden? Çünkü turistlere yönelik olan bu yabancılaşma kendi kültürümüzü de olumsuz etkilemektedir diyor ve bir sonraki aşamayı aslında belirtiyor.
Başka ülkelere gidilmesinin en temel amaçlarından biri o bölgenin damak tadını öğrenmektir. Arkadaşlar, damak tadı deyip sınırlandırmasaydı kuvvetli bir seçenek olacaktı. Ama en temel amaçlarından biri o bölgenin temel damak tadını öğrenmektir. E, lezzet yolculukları yapan insanlar elbette var. Ama yukarıdaki vurgu ya da anlatılmak istenen asıl düşüncemiz kesinlikle ve kesinlikle A seçeneği deriz.